Tam burada bu tarihi kilisenin içinde 7 ekümenik konsilin sonuncusu ve yedincisi olan 2. İznik Konsili takvimler milattan sonra 787 yılını gösterdiğinde toplanmıştı. 2. İznik Konsili aralarında ikonlara saygı ve hürmet gösterilmesi gibi konuları tartışmak üzere 308 piskoposu bir araya getirdi. Bu İznik kentinde tam da bu kilisenin içinde toplanan kilisenin son ekümenik konsiliydi. Yedi büyük konsilden biriydi. Burada 400 yılı aşkın bir süre önce 318 piskoposun toplandığı aynı kentte 2. İznik konsili için 308 piskopos bir araya gelmişti. Burası kilise tarihi ve imanın anlaşılabilmesi için çok önemli bir yere sahiptir. İkinci İznik Konsili'nin toplandığı bu kilisede her şey kutsal üçlü birliğe tanıklık etmektedir. Üçlü birliği daima hatırlayalım. Bu tek tanrımız olan Üçlü Birlik Tanrı hakkında Birinci Ekümenik Konsil'de formüle edildi. Onun birliği birinci, ikinci ve üçüncü meclislerde de onaylanmıştır. İlk pencere, ikinci pencere ve üçüncü pencere vardır. Üçlü birlikteki birlik, tek üçlü birlik Tanrımız. Birinci Ekümenik Konsil'de Mesih'in Tanrı'yla aynı özden olduğu, ışıktan ışık, tamamen gerçek Tanrı olduğu ve baba, oğul ve kutsal ruhun tek Tanrı olduğu hem kutsal yazılarla hem de mantıksal olarak doğrulandı. Amin. Bu, elçilere emanet edilen, kilise babaları tarafından korunan ve nesilden nesile aktarılan imandır. Son ekümenik konsile kadar çeşitli iman meselelerini görüşmek üzere burada, bu yerde bir araya geldiler. Evet, ufak tefek konular üzerinde tartıştılar. Ama imanın özü olan temel gerçekler. Tanrı'nın doğası, Mesih'in kimliği, O'nun ilahiliği ve kutsal ruhun ilahi doğası. İşte bunlar asla tartışma götürmez konulardır. Tanrı yolunun sırrı yücedir. Tanrı bedende ortaya çıktı. Elçilerin imanı sahip çıktığımız, kilise babaları tarafından korunan ve muhafaza etmeye gayret ettiğimiz iman budur. Tarih, elçilerin bu iman uğruna canlarını feda ettiklerini kaydetmektedir. Biz de bu imanı hayatımız pahasına korumalıyız. Ve burada, gördüğünüz gibi Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'in doğumuyla ilgili Bakire Meryem'e müjdeye ait kalıntılar bulunmaktadır. Ayrıca müjde kitaplarını kaleme alan dört müjdecinin, Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın imgeleri de bulunmaktadır. Rab İsa'nın yaşamı, Mesih'in beden alması, yaşamı, hizmeti, çektiği acılar, çarmıha gerilmesi, dirilişi ve göğe yükselişi Hristiyan imanının temelidir ve kilise tarafından çağlar boyunca kutlanmıştır. Bu gerçek, ilahi vahyi ve Tanrı'nın gizemlerini anlamak için imparatorlarla birlikte tüm kiliseyi bir araya getiren ekümenik konseyler tarafından tanık olunmuş, ve ifade edilmiştir. Onlar bu imanı, Mesih'in kimliği ve Tanrı'nın doğası hakkındaki en yüce mesajları ifade eden sözcüklerle dile getirmeye çalışmışlardır.